Onunla evlenmelisin. Yani sorumluluklarını yerine getirmelisin. Şayet bu kızı karın olarak kabul ettiysen bu her şeyin sonu olur.
Hayır amca. O benim karım değil.
O zaman hangi hakla Roy Chaudhry konağında kalacak?
Benim adımdan dolayı kalacak.
Evet.
Batuk nasıl burada yaşıyorsa aynı sebeple o da çocuk olarak burada kalacak. Söyler misin bana bunda nasıl bir sorun var?
Şayet adını koymazsan bağlar bozulur Anirudh. Beni anlıyorsun değil mi? Batuk senin kardeşin. Ama bu kızı karın olarak aldın. Bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Sen kendini ve aklını ne kadar ikna etsen de toplum onu yalnızca senin karın olarak kabul edecek. O kız sorumluluğun değil. Sorumlulukla beraber aynı zamanda ona bir statü, eşin olarak bir sıfat vermen gerekiyor.
Onun benim karım olmadığını duymadın mı sen? Ben onu eşim olarak kabul etmiyorum. Senin de onu benim eşim olarak kabul etmeni istemiyorum. Ve diğerleri de beni ilgilendirmiyor.
Bu kızı karın olarak kabul ettiğin için duyduğun pişmanlık yüzünden okunuyor. Bu da yaptığın hata konusunda emin olmamı sağladı. Hayatın boyunca bundan pişman olacaksın. Sen takıntıların yüzünden bu kızın sorumluluğunu aldın. Geleceğin, hayallerin ve aşkın bundan çok etkilenecek. Ayrıca sahip olduğun bağda zarar görecek. Onu bir felaketten aldın getirdin. Aynı yere götürüp bırakacaksın. Bunu unutma. Anlıyor musun? Sakın unutma. Yaptığına pişman olacaksın. Hayatın boyunca acısını çekeceksin.
Kocam beni yine bu büyük evde yalnız bıraktı.
Amca. Tamam, eğer bu bir meydan okumaysa ben bu meydan okumayı kabul ediyorum baba. Şunu unutma ki güvene dayalı bağlar hiç bozulmaz. Bu kız hep benim sorumluluğumda olacak. Bunu sakın unutma baba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.